Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Fen Bilimleri dersimizin konularından olan bitkilerde yaşam döngüsü, yaşadığımız çevrenin önemi konularını birlikte öğreneceğiz. Konumuza başlamadan önce daha önceden öğrendiğimiz konuları bir tekrar edelim, hatırlayalım. Daha önce biz çevremizdeki varlıkları canlılar ve cansızlar olmak üzere iki gruba ayırmıştık. Canlılar grubuna bitkiler ve hayvanları yazmıştık. Cansızlar da hava, toprak, su, masa, sandalye ve benzeri varlıkları eklemiştik. Daha sonra bu canlı varlıkların ortak özelliklerini de öğrenmiştik. Bunlar nelerdi? Çoğalma, büyüme, beslenme, solunum yapma, boşaltım yapma, hareket etme, uyaranlara tepki verme. Eğer bu özellikler o varlıkta varsa diyorduk ki bu varlık canlıdır. Şimdi e, canlı varlıklar grubunda yer alan bitkilerde yaşam döngüsünü şöyle bir anlatalım. Bitkilerde yaşam döngüsü dört bölümden oluşuyor. Tohum, çimlenme, genç bitki ve erişkin bitki. Şimdi bunu final fen bilimleri kitapları üzerinden görsellerle tekrar edelim. Görsellerimize baktığımız zaman yeni bir bitki oluşmasını sağlayan tanelere tohum denilir. E, tohum ısının ve e, suyun etkisiyle şişer, çatlar. Daha sonra bu çatlayan tohumlardan e, çıkan filizler toprağın üzerine doğru büyürken güneş ışınlarından daha iyi faydalanmak için kökleri ise toprağın altına doğru büyümeye devam eder. Bu olaya biz çimlenme diyoruz. Bir sonraki evremiz tohumun çimlenmesinden sonra da büyüme devam ediyor. E, hem kök toprağın altında gelişmeye devam ediyor. Aynı zamanda yapraklar büyüyor ve kendi besinini yapacak duruma geliyor. Hatırlarsanız e, hayvanlar besinlerini dışarıdan hazır alıyordu. Bitkiler ise kendi besinlerini kendileri yapıyordu. Genç bitki durumuna gelen tohumumuz artık kendi bitki, kendi besinini e, hazırlayacak duruma gelmiş oluyor. Bir sonraki evremiz, genç bitkiden sonraki evremiz erişkin bitki evresi. Artık bitkimiz e, tohumunu oluşturuyor ve yaşam döngüsünü sonlandırıyor. Şimdi bu öğrendiğimiz bilgileri bir deneyle pekiştirmeye ne dersiniz? Bunun için gerekli malzemeler, hemen şöyle bakıyoruz. Cam bir kavanoz, pamuk veya kağıt havlu olabilir, mercimek, nohut veya fasulye tohumu. Ben sizler için hazırlamıştım. Onu hemen göstereyim.
Bir kavanozun içerisine e, pamuk ya da ben kağıt havlu koydum. E, daha sonra bunların üzerine su dökerek ıslattım. Bir gün boyunca suda beklettiğim fasulyeleri e, özellikle yan tarafa koydum. Neden yan tarafa koyuyorum? Bitkinin gelişimini daha iyi gözlemleyebilmek için. Bunu yaptıktan sonra ben daha önceden ekmiştim. Daha sonraki aşamamız çimlenme. Fasulyelerim gördüğünüz gibi çimlendiler. Kökleri aşağı taraftan uzamaya başladı. Artık bunu bir saksıda toprakla buluşturmanın zamanı geldi. Bunu e, saksıya toprağa ekiyorum. Aynı zamanda bir tane sarımsak veya soğanı da aynı şekilde bir saksıya ekiyorum. Daha sonra e, her gün kontrol ediyorum e, kurumaması için. Ayrıyeten gelişimlerini de bir deftere kaydediyorum, not alıyorum. Daha sonra arkadaşlarımızla paylaşmak için. Canlı ve cansız varlıkların bir arada e, yaşamlarını sürdürdüğü ortama biz çevre diyoruz. Çevremize baktığımız zaman canlı ve cansız e, varlıkları görüyoruz. E, bir gün boyunca çevremizde, okulda, kütüphanede, markette, e, parklarda ya da A V M'lerde zaman geçirebiliyoruz. Burada zaman geçirirken e, farklı kişilerle aynı ortamı paylaşıyoruz. Mesela evimizde zaman geçirdiğimiz zaman ailemizle birlikte burada zaman geçiriyoruz. Beslenme, barınma, uyuma gibi ihtiyaçlarımızı burada karşılıyoruz. Okula geldiğimiz zaman e, eğitim, öğretim okullarda görüyoruz. Burada yine öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, e, okuldaki çalışan hizmetliler, okul idarecilerimiz, onlarla beraber aynı ortamı paylaşıyoruz. Yine kütüphaneye gittiğimiz zaman orada kütüphane görevlisi ve kütüphanede görevli diğer kişilerle ya da çalışanlarla ya da bilgi edinmek için, kitap okumak için gelmiş olanlarla aynı ortamı paylaşıyoruz. Gıda ihtiyaçlarımızı gidermek için ise marketlere gidiyoruz. Yine markette de yalnız değiliz. Burada da market çalışanları ve diğer alışveriş yapanlarla yine aynı ortamı paylaşıyoruz. Parklar çocuklar için oyun ve eğlence alanlarıdır. Buraya gittiğimiz zaman da yine diğer çocuklarla, çocukların yanında oturan ebeveynlerle e, ve doğayla baş başa vakit geçiriyoruz. E, kütüphaneye bilgi edinmek için gidiyoruz. E, orada kütüphane görevlisi ve diğer çocuklarla zaman geçiriyoruz. Çevremiz bizim için önemlidir. O yüzden çevremizin temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu ortamları sadece bizler kullanmıyoruz, başka insanlarla beraber paylaşıyoruz. Diyoruz ki sağlıklı olmanın temel şartı temizliktir. Aynı zamanda bu bir vatandaşlık görevidir, çevreyi temiz tutmak. Şimdi çocuklar, öğrendiğimiz bilgileri final kitaplarının pekiştirme bölümünden e, soruları cevaplandırarak pekiştirelim. Neler öğrendiğimizi şöylece bir e, kontrol etmiş oluruz.
Şimdi bu sayfaya baktığımız zaman canlı ve cansız varlıkların resimleri var. Altlarında harfler var. Ve şöyle aşağı baktığımızda Irmak ve Mira adında iki tane arkadaşınız, hemen altta da bir tane e, turuncu, bir tane de mor bir çantamız var. Şimdi biz bu varlıklardan canlı olanların altındaki harfleri turuncu çantaya götüreceğiz. Cansız olanları mor çantaya götürerek hangi çantanın hangi öğrenciye ait olduğunu bulmaya çalışacağız. Hemen şimdi bakıyoruz. Kelebek nedir? Evet, canlı. Hemen A harfini götürüyoruz. Ee, kitap nedir? Evet, cansız. Hemen götürüyorum. Çiçek nedir? Canlı. Hemen turuncuya götürüyorum. Ee, ev cansız. Hemen götürüyorum. Balık canlıdır. Hemen götürüyorum. Pencere cansız bir varlıktır. Evet. Devam ediyoruz. Timsah canlı bir varlıktır. Turuncu çantaya götürüyorum. Su cansız bir varlıktır. Hemen mor çantaya götürüyorum. Ve uçak cansız bir varlıktır. Mor çantaya götürüyorum. Şimdi mor çantanın Irmak arkadaşınıza ait olduğunu öğrendik. Şurada harflerimiz karışık verilmişti ama Mira'nın isimlerindeki harfler burada hemen düzeltiyoruz. Özel isim olduğu için büyük yazıyoruz ve etkinliğimizi tamamlıyoruz. Çok eğlenceliydi değil mi? Hemen bir sonraki etkinliğimize geçiyoruz. Evet. Aşağıdaki seslerden hangisi işitme kaybına sebep olabilecek seslerdendir? İşitme kaybına sebep olabilecek seslerdendir. Hemen şöyle altına çiziyorum ve devam ediyorum. Asfalt delme makinesinin çıkardığı ses. B. Sokakta oynayan çocukların çıkardığı ses. C. Keman çalıp konser veren kişinin çıkardığı ses. İşitme kaybına hangisi sebep olabilir diye düşünüyoruz. Keman çalıp konser veren kişinin sesi işitme kaybına sebep olmadığı gibi hoşumuza da gidebilecek bir sestir. Sokakta oynayan çocukların sesi evet biraz şiddeti yüksek olabilir ama bu işitme kaybına sebep olabilecek kadar değildir. Burada asfalt delme makinesinin çıkardığı ses evet işitme kaybına sebep olabilir. Hatta bu aleti kullanan kişiler kulaklık takarlar, baret takarlar, gözlük takarlar zarar görmemek için.
İkinci sorumuz, hoşumuza gitmeyen ve işitme kaybına sebep olabilecek şiddetli seslere ne ad verilir? Hoşumuza gitmeyen ve işitme kaybına sebep olan. A şıkkı fısıltı. Fısıltının ne olduğunu biliyorsunuz değil mi çocuklar? Çok kısık sesle konuşmak. Ee, B şıkkı gürültü. Evet, gürültü hoşumuza, hiçbirimizin hoşuna, hoşuna gitmeyecektir. Ee, şarkı söylenmesi, şarkı duymak, evet hoşumuza giden bir etkinliktir. Hoşumuza gitmeyen bir şarkı da olsa bu bize işitme kaybına sebep olmaz. Burada işitme kaybına sebep olacak, hoşumuza gitmeyecek gürültüdür. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir varlığın canlı olarak kabul edilebilmesi için gerekli şartlardan biridir? Şimdi varlıkların canlı olma özelliklerini dersimizin başında hatırlayalım. yedi tane özellik saymıştık. Şimdi onlardan hangisinin şıklarda olduğuna bakacağız. E, A şıkkında belirli bir şeklinin olması, belirli bir şeklinin olması onu canlı olarak kabul etmemize, e, yet, kabul etmemiz için yeterli değildir. Ağırlığının olması, evet bu da yeterli değil. Kalemimizin de bir ağırlığı vardır ama canlı değildir. Beslenmesi, evet beslenme e, canlılık özelliklerinden bir tanesidir. Canlılar beslenir, büyür demiştik. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Uzaktan pek de seçemedim bu şeyin hızlı hızlı nefes alıp verdiğini duyabiliyordum. O halde bu bir. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan bölüm aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Şimdi hızlı hızlı nefes alıp veren bir şeyden bahsediyor. Nefes alıp vermek yani solunumdu. Bakıyorum. O halde bu bir varlıktı. O halde bu bir eşyaydı. O halde bu bir canlıydı. Evet, canlılar nefes alıp verir, solunum yapar. Dolayısıyla şıkkımız C. Devam ediyorum. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dışarıdan bir etki olmadığı sürece hareket edemeyen varlıklara örnektir? Şimdi solucan, evet dışarıdan bir etki olmadan toprağın altında hareket eder. Masa, biz itmesek, çekmesek hareket edecek bir varlık değildir. Ağaç, evet ağacı da bir yerden başka bir yere gitmiyor diye düşünebilirsiniz. Fakat ağaç kökleriyle toprağın altından suya doğru hareket eder. E, ya da yapraklarıyla bitkiler ne yapar? Güneş ışığına dönerlerdi. Bu da onların hareketli olduğunu gösteriyordu bize. O halde bu sorumuzun cevabı nedir? Dışarıdan bir etki olmadığı sürece hareket edemeyen varlık masa.
Canlılık özelliklerini aşağıda boş bırakılan bölümlere yazınız diyor. Tüm canlılar, biz canlılık özelliklerini dersin başında tekrar etmiştik. Tüm canlılar çoğalır. Tüm canlılar beslenir. Tüm canlılar solunum yapar. Tüm canlılar boşaltım yapar. Tüm canlılar hareket eder. Tüm canlılar uyaranlara tepki verirler, değil mi? Tüm canlılar büyürler. Evet, canlılık özelliklerinin yedi tane olduğunu söylemiştik ve yazdık. Şimdi devam ediyoruz. Aşağıdaki varlıkların canlılık özelliklerini karşılaştıracağız. Şimdi resme baktığımız zaman e, saksıda bir çiçekli bir bitkimiz var. Yan tarafta da bir tane kuş. Şimdi bunların özelliklerini karşılaştıracağız. Nasıl hareket ediyor? Bitkiler için şunu söyleyebiliriz. Bitkiler kökleriyle suya doğru hareket ederler. Yapraklarını da çiçekleri de ne yapar? E, güneşe doğru dönerek hareket ediler, ederler. Kuşlar nasıl hareket eder? Kuşlar uçarak. Nasıl solunum yapıyorlar? Bitkiler yapraklarıyla, hayvanlar akciğerleri, kuşlar daha doğrusu akciğerleriyle solunum yapıyor. Nasıl besleniyor? Ee, bitkiler kendi besinlerini kendileri yapıyorlar. Kuşlar ise ne yapıyor? Dışarıdan hazır besin alıyorlar. Nasıl boşaltım yapıyorlar? Bitkiler yapraklarıyla çocuklar boşaltım yapar. Ee, kuş ise böbrekleriyle boşaltım yapar. Uyartılara nasıl tepki verir? Ee, eminim küstüm çiçeğini biliyorsunuzdur. Yaprağına dokunduğunuz zaman hemen, hemen kapatır. Bir de böcek yiyen bitkisi vardır. Üzerine konan böceği kapatarak kendini bir nevi tehlikelerden korur. Kuşlar e, nasıl tepki verir uyarılara? Onlar da bir ses geldiğinde veya herhangi bir e, hareketlendiğinde oradan uzaklaşarak, uçarak uyaranlara tepki verirler.
Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle bitkilerin yaşam döngüsünü ve yaşadığımız çevrenin önemini tekrar ettik, anlattık. Ee, sizlerden bitkilerinize iyi bakmanızı, gözlemlerinizi kaydetmenizi istiyorum. Bir başka derste görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.